Kadını niye düşürüyorsun oğlum?
Ya lütfen bak gel. Bakın yapmayın, araç kullanıyor. Suçlusunuz.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, çağırsın.
Ben senden şikayetçiyim.
Suçlusun.
Ben senden şikayetçiyim. Başkasına kızıp benden çıkarttın hıncını.
Sen suçlusun.
Gölcük yolu üstündeyim, sanayi istikametindeyim.
Sen suçlusun.
Sülaleni çağır. Sülaleni çağır.
Tamam abla, sakin ol.
Sülaleni çağır.
Tamam bırak, bırak çağırsın.
Çağırsın, kimi çağırırsa çağırsın.
Şoför kardeşim sen.
Ya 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 ya. Aman sus.
Tamam abla, ben yolcuyum. Ben, ben hak ettim, ben yoruldum.
Ablacığım sana hiçbir şey olmaz. Hiç merak etme.
Sen suçlusun.
Yeni Gölcük
Bu kadar kişi seni suçluyor. Ay çok sinirlerim.
Yok zaten karakola gitse kendi suçlu olacak, bir sürü şahit var.
Ben beyefendinin benim için şey yaptım.
Evet.
Zaten onun için
Sen kimsin lan beni indirmiyor? Ben inmek istesem
Burada yol indirmiyoruz.
Ya.
İstediğin yerde inelim.
Evet aynen.
Sakin ol sen kardeşim.
Ya kim haklı kim haksız biz onu görüyoruz abi.
Şey belli zaten.
Sen rahat. Hayır.
Hastasıyım.
Abla tamam vallahi kafam ağrıdı.
Aç kapıyı insin, sen suçlusun. Aç.
Bırak hele polis geldi.
Gelsin polis.
Siz şikayetçi olmayacak mısınız?